Arkadaşlar merhabalar. Ee, soru adaylarımız materyal tasarımı dersi beş soruluk bir ders. Materyal tasarımı elbette neyle başlayacak? Dale don dale diyoruz. Yani Dale'nin yaşantı konisi. Yaşantı konisine her sene dikkat edin diyorum. Ezberleyin diyorum. Ee, yaşantı konisini bilelim. Yani demode, görümcem, Galatasaraylı Tahir, Galatasaray şeklinde. İlk üçü yaparak, yaşayarak öğrenme. İlk altısında bütün duyular var. Ee, sorularda şöyle diyorduk. Dale yani konu verirse konuya uygun materyali seçeceğiz. Ama onun dışında Dale dediği, yaşantı konisi dediği hiçbir şey demedi. Ee, daha çok duyu organına hitap eden materyal daha kalıcı olacak. Yani Dale'yi bilelim. Konu derse istisna konu, konu derse konuya uygun materyal. Onun haricinde Dale'nin yaşantı konusuna göre düşüneceğiz. En taban daha kalıcı, daha somut, daha basit, daha kalıcı öğrenmeler var. Geçtim. Dale'nin yaşantı konusu bir dedik. İkincisi arkadaşlar tasarım öğeleri, tasarım ilkeleri var. Buradan e, hemen her sene soru geliyor. Yani vurgudan geliyor, bütünlükten geliyor, formal, informal denge e, ya da yazı tipi, harf boyutu. Buraya dikkat edelim. Gerçeklik, basitliğe özellikle dikkat edelim. Önceliğimiz basitlik, sonra gerçeklik olsun. Bunu unutmayın. E, o tasarım öğeleri, tasarım ilkelerine dikkat. Bir diğeri araç gereçler arkadaşlar. Özellikle özellikle neyi bilelim? Şu an kullandığımız projeksiyon cihazı halen daha kullanıyoruz. Ona dikkat. E, PowerPoint sunularında nelere dikkat edeceğiz? Bunun yanında tahta ve akıllı tahta özellikle karşımıza çıkabilir. Yansıtım özelliği olmayanlarda ders kitabı sürekli kullanıyoruz. Dikkat. Bunun yanında e, arkadaşlar modellere dikkat, çalışma yapraklarına dikkat ve ben soru gelebilir dediğim, şu ana kadar sorusu yok, grafik grafik türlerine dikkat edin. Bunlardan soru gelme ihtimali daha yüksektir benim görüşüme göre. Ve son olarak bilgisayar ve internet uygulamalarında da sanal gerçeklik ve artırılmış gerçekliğe dikkat edelim. Bilgisayar yazılımları zaten Ö Y T'de de var, materyalde de var. Yazılım türlerinden soru gelebilir. Çünkü çok geliyor. Buna dikkat edin ama içinde teknoloji barındırdığı için sanal gerçeklik, artırılmış gerçekliğe dikkat edelim. Sanalda olmayan bir şey varmış gibi gösteriyor bize teknolojik unsurlar. Taktığımız gözlüktür, kıyafettir, bilekliktir vesaire. Farklı aparatlarla olmayan şeyleri varmış gibi gösteriyor. Ama artırılmış gerçeklikte var olanı daha etkili hale getiriyor. Elimdeki bir çizimi üç boyutlu hale getirebiliyor gibi öyle düşünebilirsiniz. Ya da işte çıkan e, tarihi alan sorusu bir müzedeki esere telefonu tuttuğumuzda onu yanımıza getiriyor. Ona ait e, bilgilere ulaşabiliyoruz. Özetleyecek olursam materyal tasarımında Dale'nin yaşantı konisi, tasarım öğeleri, tasarım ilkeleri zaten söylememe gerek yok biliyorsunuz. Ve öğretim materyallerinde araç araç gereçleri de özellikle saydım. <clears throat> Ders kitabı, çalışma yaprakları, modeller, grafikler sürpriz soru adayım olsun. Ee, bunun yanında E, projeksiyon cihazı, tahta ve akıllı tahta. Bilgisayar ve internet uygulamalarında da bilgisayar yazılımlarına dikkat edelim. Sanal gerçeklik, artılmış gerçekliğe dikkat edelim. E, hepinize gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum. Dualarım e, sizlerle, inşallah her şey gönlünüzce göre olur arkadaşlar. Görüşmek üzere.